Başarının yolu doğru iş ortaklarından geçiyor. KoçZer gibi bir iş ortağıyla çalışmanın ne kadar önemli olduğunu kendi deneyimlerimle gördüm. Beni dinleyen arkadaşlar doğal olarak soracaktır. Neden KoçZer? Bir satın almacı için güven çok önemli. Koçzer'in bize sağladığı en önemli faydalardan biri bütün satın alımları konsolide etmesi ve bu konsolidasyonun getirdiği ölçek ekonomisiyle Koç Holding dışındaki şirketler de kendilerine satın alımlarda, satın alma süreçlerinde çok ciddi bir fayda yaratabilir.
Biz bir yandan kendimiz için büyük lokmalar olan bu kategorilere odaklanırken işlerimizde yanımızda olan KoçZer bize kategori oluşturma fırsatı vermeyen büyüklükteki hacimler için bir kategori yönetimi sağladı. Ve bizim sağlayamayacağımız miktarlarda satış imkanına sahip olduk.
Yaklaşık 45 bin tedarikçinin kayıtlı olduğu, elektronik ihale yapılabilen ve RFQ modülleriyle alternatif seçenekler sunan Koçzer'in Promena modülünü çalışmalarımızda tercih ediyoruz. Ayrıca Promena'nın sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalarını da yakından takip ediyoruz. Çözüm ortaklarınız sizi daha ileriye götürür.
Rekabette avantaj sağlamak istiyorsanız
Kariyeriniz boyunca kendi ekibiniz kadar iyi
güveneceğiniz çözüm ortaklarının yanınızda olmasına özen gösterin.
KoçZer işinizin yanında.